Hoş geldin Arda.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
Teşekkür ederim. Tanıyalım seni biraz.
Ee, ismim Arda, soyadım Yazıcı. Adana doğumluyum, iki bin beş.
Hı.
Ee, İstanbul'da okuyorum, Boğaziçi'nde. Elektrik elektronik mühendisliğinde bin yirmi altı sayısal derece yaptım. Ee, bu sene hazırlıktım, daha yeni bölüme geçmek e, nasip oldu. Onun dışında babam öğretmen, geometri öğretmeni. Annem de Çukurova Üniversitesi'nde e, öğretim görevlisi.
Hmm. Kariyer planımız ne?
Kariyer planı biraz daha stajlar yönünde, hani stajlar sonucunda belirlemeyi düşünüyorum. Hani net bir şekilde bunu yapacağım veya şunu yapacağım demiyorum da.
Bakalım yolculuk ne getirecek diyorsun.
Aynen, biraz daha yolculuğa bakacağım.
İyi şanslar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Yolun açık olsun. Kimle geldik?
İnşallah. Arkadaşımla, e, hem aynı zamanda komşum olur kendisi.
Öyle mi?
Evet.
Emre merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkürler.
Tanıyalım seni biraz.
Ee, Emre Sarı. Ben de Adana iki bin beş doğumluyum. Ee, bu sene üniversiteyi kazandım. Tıp kazandım. Biruni Üniversitesi. Hazırlık okuyacağım bir sene. Evet öyle. Anne baba öğretmen.
Ne branş istiyorsun?
Ee, daha çok erken ya.
Öyle mi? Senin için de mi erken? Daha karar vermedim diyorsun.
Evet yani. Yani karar verirdim ama başlayanların hepsi yani hiç kararını değiştirmeyen görmedim ben.
Bilmediğim için soruyorum. Yani tıp fakültesine girdikten sonra e, aldığın derslerin sonucunda mı böyle bir karar beliriyor kafasında öğrencilerin? Yani kendini neye yatkın olduğunu belirlemeye çalışmak o zaman o süreç içerisinde mi belli oluyor?
Yani e, kendi idealleri olanlar var. Kolay, kolay para isteyenler var.
Öyle demeyelim de.
Yani
<laughs> Sadece para için olmayabilir. Çok merak ettiği, sevdiği için de o branşı, branşı seçecek olan arkadaşların olabilir.
<laughs> ya tabii.
Sonuçta hepsi ileride meslektaşın olacak.
Hı hı. Ya işte çok fazla etken var. Bir de dersleri görmeden e, bir ön yargıyla bir bölüm seçmek biraz riskli.
Hmm.
O yüzden bir şeye bağlanmaktansa biraz daha açık fikirli olmak daha mantıklı geliyor.
Kervan yolda düzülür diyorsun.
Aynen tam öyle diyorum.
Peki tekrar hoş geldin. İyi akşamlar diliyorum.
Hoş buldum. Teşekkürler.
Arda, kuralları biliyor muyuz?
Evet, biliyorum.
Peki, hazır mıyız?
Hazırım.
Sevgili seyirciler, Milyoner başlıyor. İlk sorumuz geliyor Arda. iki bin lira değerindeki ilk sorumuz. İnternet sitelerinde hesap oluştururken istenen bilgiler arasında genellikle hangi ikisi olur? A. E-posta adresi ve parola. B. I Q puanı ve ayakkabı numarası. C. Kan grubu ve saç rengi. D. Parmak izi ve damak zevki.
Ee, A, e-posta adresi ve parola son kararım.
beş bin lira değerindeki ikinci yani baraj sorumuz geliyor.
Rutubet ne demektir? A. Sürat. B. Basınç. C. Nem. D. Eğim.
Ee, C nem son kararım.
Üçüncü sorumuz geliyor. yedi bin beş yüz lira değerindeki sorumuz. Kedi uzanamadığı ciğere şeklinde başlayan atasözünün devamı nasıldır? A. Kış kış yaparmış. B. Murdar dermiş. C. Görüldü atarmış. D. Küsermiş.
Ee, A kış kış yaparmış son kararım. Yanlış mı?
Adanalısın.
Bunu unuttum ya. Çok hey...
Aslında Adanalısın.
Evet, biliyorum.
Adana'nın en önemli şeylerinden biri de biri de ciğerdir ve ciğerle ilgili bir, baban sana çok kızacak.
Seyirciye de soracaktım. Unuttum çünkü. Gitti aklımdan, tamamen gitti ya. Çok kızacak. Eve, eve gidemeyeceğim ben zaten.
Gerçekten çok kızacak. Ya gerçekten uzunca bir süre arkadaşında falan kal.
Çok uzunca bir süre. Seyirciye soracaktım. Unuttum çünkü ya.
Yani seyirciye sorsan bile baban çok kızacaktı. Yani kedi uzanamadığı ciğere murdar dermiş.
Ya biliyordum da ya. İkisi arasında çok bilmiyorum. Çok bir şeyler oldu.
Kış kış ne Allah aşkına?
Ya C D'yi görünce kafa zaten gitti bende, görüldü atarmışla küsermişle. Gitti orada.
Bütün yolda sana şimdi kedi uzanamadığı ciğere kış kış yaparmış diyecek herkes uzunca bir süre.
Kış kış yapılacak zaten bana birazdan kış kış yapılacak.
Evet. Tarihe böyle geçtin.
Vallahi ya. Çok saçma oldu ya. Niye böyle olduk ya?
<laughs>
Lan ya.
Ekran başında annenin ve babanın şimdi <laughs> bu cevabın karşısındaki yüzünü çok merak <laughs> ediyorum.
Ben izletmeyeceğim. İzle, izletmeyecek, izlemeyecekler bu bölümü.
Bizi güldürdün, Allah da seni güldürsün Arda.
İnşallah da güldürmedi ya.
<laughs>
Şu anda şu an değil yani.
Peki, <laughs> çok teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum Arda.
Unuttuk ya. İyi akşamlar.
Gel, gel, gel.
Doğru çek alıyorum değil mi hala?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.